Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Güneş'in 10. evdeki gücü ve bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Güneş'in 10. evdeki gücü ve bireysel etkileri. Güneş, doğrudan bireyin kimliğini, özünü ve kendini ifade etme biçimini temsil eder. 10. ev ise kariyer, toplumdaki statü, toplum önündeki kimlik ve yaşamın dışsal başarısı ile ilgilidir. Güneş'in 10. evdeki yerleşimi, kişinin toplumsal başarıya, toplumda tanınma ve saygınlık elde etme isteğini vurgular. Bu yerleşim, bireye güçlü bir kariyer hedefi ve toplumsal statü ile ilişkilendirilmiş bir kimlik duygusu verir. Ayrıca kişi, toplumda liderlik rolü üstlenmeye, yüksek pozisyonlarda yer almaya ve dış dünyaya karşı kendini güçlü bir şekilde ifade etmeye eğilimlidir. Güneş'in 10. evdeki gücü ve bireysel etkileri. 1. Kariyer başarısı ve toplumsal statü. Güneş'in 10. evdeki yerleşimi, kişinin kariyer hedeflerine büyük bir odaklanma ve toplumsal statüye ulaşma isteğini belirtir. Bu bireyler, toplumda tanınmak, yüksek pozisyonlarda olmak ve başarılı bir kariyer yapmak için çok çalışırlar. Güneş'in 10. evdeki etkisi, kişinin kişisel başarılarını, toplumda kendini ispatlama arzusunu ve toplumsal statüsünü vurgular. İkinci liderlik ve toplum önündeki kimlik. 10. ev, toplumsal kimlik ve görünürlükle ilgilidir. Güneş burada, kişiye doğal bir liderlik yeteneği, toplum önünde kendini güçlü bir şekilde ifade etme arzusunu ve başkalarını yönlendirme kapasitesini verir. Bu yerleşim, kişiyi toplumda kendini gösterme konusunda cesaretlendirir. Birey, genellikle hedeflerine ulaşmak için kararlı bir şekilde hareket eder ve başarılı olmayı önemser. Üçüncü hedefler ve yüksek standartlar. Güneş'in 10. evdeki yerleşimi, kişiye yüksek hedefler belirleme ve bu hedeflere ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışmaya olanak tanır. Bu yerleşime sahip kişiler, genellikle kendilerine çok yüksek standartlar koyar ve bu standartları gerçekleştirebilmek için çaba harcarlar. Bireyler, kariyerlerinde başarılı olmanın ve toplumsal başarıyı elde etmenin önemini kavrayabilirler. Dördüncü toplumsal sorunlar ve sorumluluk. Güneş'in 10. evdeki etkisi, topluma karşı güçlü bir sorumluluk hissi yaratabilir. Bu bireyler, toplumlarına hizmet etmeyi ve toplumda önemli bir rol oynamayı önemserler. Bu durum, bireyin liderlik ve organizasyon yeteneklerini, toplum için faydalı bir birey olma amacını ortaya koyar. 5. Halkla ilişkiler ve tanınma. Güneş 10. evdeyken, birey genellikle toplum önünde tanınmak ve saygınlık kazanmak ister. Bu yerleşime sahip bireyler, çevrelerindeki insanlar tarafından takdir edilmek ve övgü almak konusunda güçlü bir motivasyona sahiptir. Halkla ilişkiler ve toplum önünde görünürlük, kişisel tatminin bir parçasıdır. Burçlara göre Güneş'in 10. evdeki etkileri. Güneş'in 10. evdeki yerleşimi, hangi burçta olduğuna bağlı olarak farklı şekillerde kendini gösterir. Her burç, Güneş'in 10. evdeki etkisini farklı bir biçimde yorumlar ve belirli alanlarda daha fazla odaklanma sağlar. 1. Koç burcu. Hedef belirleme ve cesaret. Koç burcunda Güneş, 10. evde bireyi cesur, kararlı ve lider ruhlu bir kişi yapar. Bu yerleşim, bireyin güçlü bir kariyer hedefi ve toplumsal başarıya yönelik enerjik bir yaklaşım geliştirmesine yardımcı olur. Kişi, rekabetçi bir tavır sergileyerek liderlik pozisyonlarına yükselme eğilimindedir. Toplumsal tanınma ve liderlik. Koç, Güneş'in 10. evdeki etkisini liderlik vasfını sergileyerek toplumda kendini göstermek için kullanır. Kişi, yeni başlangıçlar yapma ve girişimcilik alanında kendini kanıtlama konusunda doğal bir eğilim gösterir. 2. Boğa burcu. İstikrar ve güven arayışı. Boğa burcunda Güneş, 10. evde kişiye toplumsal statü ve güvenlik arayışı verir. Boğa, kariyerinde istikrarlı ve sabırlı bir şekilde ilerler, somut başarılar elde etmek için güvenli ve sağlam temeller kurma eğilimindedir. Bu yerleşim, kişinin maddi güvenliği sağlama arzusunu da pekiştirir. Kariyerde sabır. Boğa burcu, kariyerinde uzun vadeli başarıyı hedefler ve bu yolda çok çalışarak başarılı olur. Lüks ve maddi refah arayışı da önemli bir faktör olabilir. 3. İkizler burcu. Zihinsel yeteneği ve iletişim. İkizler burcunda Güneş, 10. evde kişiye zihinsel yetenek, iletişim becerileri ve toplumsal ilişkilerde başarı verir. Kişi, kariyerinde zekasını, iletişim kabiliyetini ve hızlı düşünme yeteneğini kullanarak başarılı olur. Bu yerleşime sahip bireyler, toplumu etkilemek ve bilgilendirmek amacıyla geniş bir ağ kurarlar. Kariyerde değişim. İkizler, kariyerinde esnekliğe sahip olup, yeni fırsatlara açık olabilir ve kariyerlerinde çeşitli alanlarda değişim yapma eğilimindedir. 4. Yengeç burcu. Duygusal bağlar ve aile. Yengeç burcunda Güneş, 10. evde kişiye toplumda saygınlık kazandıracak duygusal zeka ve insanlara hizmet etme yeteneği verir. Yengeç, aile ve toplum bağlarını kariyerine entegre etmeyi tercih eder. Kişi, toplumda hem bir lider olarak hem de başkalarına duygusal olarak destek vererek güçlü bir konum elde eder. Kariyerde yönlendirme. Yengeç, başkalarına rehberlik etme, destekleme ve onlara güvenli bir ortam yaratma konusunda başarı elde eder.
5. Aslan Burcu. Liderlik ve sahne. Aslan Burcu'nda Güneş, 10. evdeki etkisini güçlü bir lider olarak gösterir. Kişi, toplumda tanınma ve saygınlık kazanmak için doğal bir yeteneğe sahiptir. Aslan, halkla ilişkilerde, yaratıcı alanlarda ve yönetim pozisyonlarında başarılı olabilir. Toplum önünde parlamak ve kendini ifade etmek için güçlü bir istek duyar. Kariyerde öne çıkma. Aslan, doğal bir lider olarak kariyerinde parlama arzusunu taşır ve başarılı bir şekilde öne çıkar. 6. Başak Burcu. Disiplin ve düzen. Başak Burcu'nda Güneş, 10. evde kişiye detaylara odaklanma, organizasyon becerileri ve hizmet verme arzusunu kazandırır. Kariyerinde başarılı olma ve yüksek bir standartta hizmet sunma konusunda disiplinli bir yaklaşım sergiler. Başak, istikrarlı bir şekilde çalışarak işlerinde başarılı olur. Kariyerde mükemmeliyet. Başak, kariyerinde başarıyı mükemmeliyetçi bir yaklaşımla elde eder ve genellikle dikkatli bir şekilde yapılan işleri takdir eder. 7. Terazi Burcu. İlişkiler ve denge. Terazi burcunda Güneş, 10. evde kişiye güçlü bir sosyal kabiliyet ve başkalarıyla uyum içinde çalışabilme yeteneği verir. Kişi, kariyerinde başkalarına adalet, denge ve eşitlik sağlamak için güçlü bir motivasyona sahiptir. Toplumda adil ve dengeli bir lider olarak tanınabilir. Kariyerde işbirliği. Terazi, kariyerinde başkalarıyla işbirliği yaparak daha büyük başarılara ulaşabilir. 8. Akrep Burcu. Dönüşüm ve derinlik. Akrep Burcu'nda Güneş, 10. evde toplumsal statüdeki değişimi ve dönüşümü ifade eder. Kişi, kariyerinde güçlü bir liderlik potansiyeline sahip olabilir ve derin bir etki bırakma arzusunu taşır. Akrep, güç ve kontrol konularında başarılı olmak için başkalarıyla stratejik ilişkiler kurar. Kariyerde güç ve hırs. Akrep, kariyerinde gücü elde et. Mi ve çevresini etkileme konusunda güçlü bir hırs taşır. 9. Yay Burcu. Felsefe ve eğitim. Yay burcunda Güneş, 10. evde kişiye geniş bir perspektif, eğitim ve felsefe alanında başarı kazandırır. Kişi, toplumda liderlik pozisyonlarına gelmek için geniş bilgiye sahip olma ve insanları yönlendirme yeteneğini kullanabilir. Yay, özellikle eğitim ve uluslararası işlerde başarılı olabilir. Kariyerde keşif ve büyüme. Yay, kariyerinde genişleme, keşif ve sürekli öğrenme arzusunu taşır. 10. Oğlak Burcu. Disiplin ve çalışkanlık. Oğlak Burcu'nda Güneş, 10. evde kişiye azim, sorumluluk ve başarı için kararlı bir yaklaşım kazandırır. Kariyerinde liderlik, organizasyon ve başarı elde etme konusunda güçlü bir etki yaratır. Oğlak, toplumsal statüdeki başarıyı planlı ve düzenli bir şekilde elde eder. Kariyerde sorumluluk. Oğlak, işlerinde sorumluluk almak ve toplumsal başarıya ulaşmak için çok çalışır. 11. Kova Burcu.
Yenilikçilik ve toplumsal değişim. Kova burcunda Güneş, 10. evde toplumsal değişim, yenilik ve özgünlük arzusunu artırır. Kişi, toplumda devrimci bir etki yaratmak ve toplumsal yapıyı değiştirmek için liderlik eder. Kova, insan hakları, özgürlük ve toplumsal eşitlik gibi konularda kariyer yapabilir. Kariyerde yenilik. Kova, kariyerinde yaratıcı, yenilikçi ve toplumsal katkı sağlama odaklı bir yaklaşım geliştirir. 12. Balık Burcu. Hayal gücü ve idealizm. Balık burcunda Güneş, 10. evde kişiye hayal gücü, sezgi ve ruhsal büyüme ile ilgili bir kariyer isteği verir. Kişi, başkalarına hizmet etme ve toplumsal ruhsal değişim yaratma arzusuyla başarılı olabilir. Balık, toplumsal başarıyı manevi ya da sanatsal alanlarda bulabilir. Kariyerde yardımseverlik. Balık, kariyerinde başkalarına yardım etme ve toplumsal değişim yaratma konusunda güçlü bir istek taşır. Sonuç olarak Güneş'in 10. evdeki yerleşimi, toplumsal başarıyı ve liderliği pekiştirir. Kişi, dış dünyada kendini tanıtma ve toplumsal statüde öne çıkma konusunda büyük bir potansiyele sahiptir. Bu yerleşimin bireysel etkileri, kişinin kararlılığı, liderlik kapasitesi ve toplumsal sorumluluk duygusu ile şekillenir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu yorumlar size ilham verdiyse, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Astroloji dünyasında daha fazla keşif yapmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün yeni içeriklerle sizlerleyiz. Takipte kalın. Çünkü sizin için hazırladığımız daha pek çok astrolojik sırlar var. Bu sırları kaçırmanızı istemiyoruz. Astro Bilge.